İnsan vücudunun neredeyse tüm elektronları elektron çifti halinde bulunur. Bir bağ koptuğunda elektronlar birlikte kalır. Yani ikisi de bir atoma katılır. Veya birbirlerinden ayrılırlar, biri bir atoma, diğeri başka bir atoma katılır. Birlikte kalırlarsa bir iyon oluşur, eğer ayrılırlarsa da serbest radikaller oluşur. Bu eşleşmemiş elektronlar yüksek enerjilidir ve eşleşmiş elektronları birbirinden ayırıp işlerine engel olurlar. Bu nedenle serbest radikaller bizler için tehlikelidir. Serbest radikaller zararlıdır ama yaşam için gereklidirler de. Elektron transferi, enerji üretimi ve pek çok diğer metabolojik işlemde temel oluştururlar. Ama sebep oldukları zincir reaksiyon kontrolsüz bir davranış gösterirse, hücrede hasarlara neden olurlar. Bilim adamları 1954'ten beri serbest radikallerin yaşlanma ve birçok hastalıklara neden olduğunu bilmektedirler. Serbest radikallerle ya zaman zaman dışarıdan gelen etkili saldırılar ya da bedenimizdeki faaliyetler sonucu açığa çıkmaları nedeniyle muhatap oluruz. Örneğin her yemek yiyişimizde ortaya çıkan serbest radikaller gibi. Bu moleküller hücre çekirdeğinin içine girerek DNA bilgilerine zarar verir, koruyucu hücre duvarlarını tahrip eder ve hayati önem taşıyan proteinlere saldırır. Yaşlılıkta bu tahribat daha da artar ve etkinleşir. Son olarak da hastalıklar ve hücre ölümü gerçekleşir. Gün boyunca ortalama 23.040 defa nefes alırız. Hayat besinimiz olan oksijen, bir taraftan canlılığa vesile olurken, diğer taraftan da serbest radikalleri bünyemize dahil etmesi nedeniyle bedenimize tahribat veren en önemli unsurdur. Her an, her saniye, her nefes alışımızda ölüme bir adım daha yaklaşırız.